Ürünleri, hastalıkları, elinizdeki mevcut ürünlerin her birinin nasıl kullanıldığını, ne işe yaradığını böyle raf raf, adet adet ezberlerseniz, bunu bilirseniz, hastalıklarla ilişkilerini de eğer kafanızda bizim verdiğimiz eğitimle doğru bir şekilde uygularsanız, bunların yanında kullanılacak perhizleri de biliyorsanız, hastalığı tanıyan, hastalığın oluşum sebeplerini bilen, hastalığın hasta üzerindeki etkisini bilen, aynı zamanda hastalığa hangi ürünün nasıl iyi geleceğini, nasıl kullanılacağını ve ürünün etkilerini bilen, sonra o hastalıkla ilgili oluşturan sebepleri ortadan kaldırmak için uygulanması gereken pratik, işte günlük hayatta değiştirilecek şeyler.
Evet,
İkincisi perhizler. Neler yemeli, neler yememeli. Bunlar tamamen sizin bilginizin dağarcığındaysa böyle çok saymam sizi korkmasın. Aslında zaten size buraya mevcut yani potansiyelde gelecek hastalık 30 tane, 60 tane, 90 tane. 30 sürekli gelir, 30 ara sıra gelir, diğer 30 çok nadir gelir. İşte bunları biliyorsanız, künhüne de varmışsanız siz başarılı olacaksınız demektir. Yani her böyle akciğer hastasını astım zannetmezseniz, her iltihabı hani işte ben bunu abi altın otuyla çözerim diye düşünmezseniz, her karın ağrısına ülserdir canım ben şuna bir kudret narı vereyim geçiştireyim demezseniz siz başarılı bir herbalist olursunuz.